Arkadaşlar, prosesörümüzden daha iyi clean tonlar almak için önce prosesörümüzü sabunla yıkıyoruz. Çok kötü espriydi. Önce bir kahve yapalım arkadaşlar. Budur. Şimdi giriş çıkışlardan başlayalım. Pedal iki. Ne demek? Bir volüm wah ekstra bir pedal bağlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde. Gitar girişi, C D M P üç, yani bir M P üç player ya da telefonunuzdan üç buçukluk jack kablosuyla çık-, giriyorsunuz buraya. Kulağınıza geliyor. İsterseniz buradan metronom da verebilirsiniz kulağınıza. Bu master ana volüm. Bütün hepsinden bağımsız master volüm. Orta seviyede tutmak mantıklı. Miksere giderken ya da amfiye mono gidecekseniz buradan arkadaşlar. Bunlar balanssız zaten yazıyor. Left right gidecekseniz de iki kablo çıkıyorsunuz. La-, live yapacaksınız. İşte burada amfiye çıkacaksanız çıkışı burada. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlara çok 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 dikkat edin. Evet, yine output modu var. Live mı? Stüdyo kaydı gibi stüdyoda mı kullanıyoruz ya da ikisini mixlediğimiz bir seçenek var. Ben stüdyoya da ortada kullanıyorum. Duruma göre değişir. Bunlar da balanslı X L R çıkışları. Bunlar balans arkadaşlar. Miksere girmek için bunlar aslında efsane. Bu çıkışları kullanmak yararlı. Evet, burada ground lift dediği bu topraklama ile ilgili cızırtı duyarsanız bunu sola sağa çekerek ayarlayabiliyorsunuz. E, fon çıkışı var. Kulağınıza takıyorsunuz altı nokta üç milim. Büyük jack girişi gibi left right duyabiliyorsunuz gece çalışırken kimseyi rahatsız etmeden güzel bir seçenek. Evet, F X return, F X sendlerimiz var. Dönüş gönderme işte. Gidiş dönüş gibi bir şey. Burada arkadaşlar bunda da şey yapabiliyorsunuz. Stereo, left right ikili. Burada da işte line mı stomp mu seçeneği var. Buradan ikili gönderiyor. Mesela amfi katınızda bunun send return varsa amfinizde gönderiyorsunuz. Preamp'i devre dışı bırakıyor ve bu sayede çok daha temiz, çok daha organik geliyor pedalların sesi. Birbirine karışmıyor. Ben öyle kullanıyorum. Yine tercih meselesi. İsteyen istediği gibi tabii ki kullanabilir. Ee, bu da L altı işte link dedikleri bu şey. Bir amfisi var. Line altının T elli modeli. Onunla birlikte kullanmak için Yani o amfiyi buradan kontrol ediyorsunuz. Bu prosesörden, prosesör oradan birbirine bayağı böyle akraba gibi bağlıyor. Evet, U S B var. Bilgisayarınıza U S B'den yazılım kuruyorsunuz. Bilgisayarınıza U S B'den bağlıyorsunuz. Prosesörünüzü bilgisayar üzerinden kontrol ediyorsunuz. Daha güzel. Burada çok küçük bir ekran var çünkü. Ona göre çok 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 daha hani keyifli uygulaması. Power var ve kablo saklama. Keşke bir tane de on off olsaymış. Ben de eskiden Pod X üç Live vardı. Onda da yoktu. Var mıydı ya da? Hatırlayamadım ya. Bir tanesinde yoktu yine. Çok kötü. Bunda da yok. Evet, kısaca bakalım arkadaşlar. Moddan başlayalım. Arkadaşlar moddan başlayalım. Şimdi turuncudayken arkadaşlar bir clean amfi yaptınız. Clean açtınız amfi modellemenizi. Yandı zaten. Buradan da üstüne reverb mi koydunuz? Mesela F X yandı bakın. F X, F X'e ne koydunuz? Reverb mü? Attım. F X ikiye flanger koydunuz. F X üçe de delay koydunuz falan. Buradan çok bir amfi kontrol ediyor gibi. Burada da tap delay'imiz var. Bakın şimdi hızına. Ayağınızda istediğiniz gibi kullandığınız efekte delay, tremolo, buradan hızını arttırıp düşürebiliyorsunuz. Bu kat, turuncu kat böyle. Benim en sevdiğim. Çünkü bunda hiç gecikme yok. Basıyorsunuz hemen geliyor. Bu kat yeşil kat. Buraya bir ton yazdınız. Buraya bir ton yazdınız. Buraya bir ton, buraya bir ton. Bunlar hepsi kanal kanal kanal. E, preset preset preset. Ne demek bu? Yani buraya atıyorum başka bir delay, başka bir reverb. Ne bileyim başka bir gain, başka bir amfi yazdınız. Buraya alakasız aynı başka bir reverb, başka bir delay, başka bir bilmem ne, drive, chorus yazdınız. Yani alakasız tonları yazıyorsunuz, birden geçiyor. Ama bunun eksisi ne? Çok küçük de olsa bir gecikme yapıyor. Bu bütün prosesörlerde var. Sanıyorum Kemper'la Helix bunları aştı. Ama bu tip orta seviye prosesörlerde bu gecikme var. Ama demin dediğim gibi burada yok. Bu kattayken, ama bunun eksisi ne? Tek bir amfi, tek bir drive ayarladığınız şekilde kullanıyorsunuz. Ama burada acayip efektli tonlar yazdınız. Hepsi arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Üçüncü modumuzda arkadaşlar kırmızı olan record, yani loop. Basıyorsunuz, kaydediyorsunuz. İki kere basarsanız overdub yapıyor. Durdur, başlat ve işte bir kere çal gibi seçenekler var. Evet, üst kata geldik. Bunlar da arkadaşlar mesela bank dörttesin, bank üçtesin. Bakın arkadaşlar, bu da bankları ilerletiyor şuradaki. yirmi yedi, yirmi altı. Mesela seçtik yirmi beşte A, yirmi beşte B. Buraya bambaşka mesela Muse çalıyorsunuz. Buraya Muse tonları yazdınız. Atıyorum geçtiniz sonra Metallica'ya.
yirmi altıda bir Metallica'nın bilmem nesi. Bu C, D, A, B, C, D dört şık. Buraya geçtiğiniz bambaşka bir setup. Buna yarıyor arkadaşlar. Yani bunları böyle arda arda bir sürü tuş olmaktansa bir tane alıp buraya size yeni seçenekleri sunuyor. Buraya gelelim. Burada işte manuel çalacağınız karakter, işte clean mi, Palm Shop, Blues, Boutique, Class A, Crunch, bunları seçiyorsunuz. Burada drive derecesiyle oynuyorsunuz manuel. Bassları indir kaldır, midleri indir kaldır, treble, tizleri indir kaldır, kanal volümü. İşte burada yine reverb'ümüz var. Manuel ayar bakın. Şimdi hall reverb'deymiş. İstediğim gibi çok detaya buraya girmeden yapıyorsunuz. Burada F X'ler ne kullan? Delay ise geliyorsunuz delay'e. Tape echo. İşte oraya geldiniz. Sweep echo. Buraya geldiniz. Kapattınız. F X iki. Buraya geldiniz bu şekilde. Gain. İşte burada da bu şekilde hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da bahsedeyim. Kısaca mesela biz buradan da gidiyorsunuz. Bakın. Buradan da gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci kata gelelim. A, yani birinci kat A, ilk baştayız. Yeşilde. E giriyoruz içeriye. Girelim. Şimdi amfiyi değiştir. F X biri değiştir. F X ikiyi değiştir. F X üçü değiştir. Reverb'ün ayarları, gate'in ayarları, wah'ın ayarları, volume ayarları, volume, F X loop, mid ayarları, setup, yazılım mazılım. Amfiye geldik. E, sağa sola gitmiştim. Şimdi aşağı inersem görüyorsunuz kabin seçenekleri işte. Mikrofon, hangi mikrofon, ne derece. Buradan bayağı ayar yapabiliyorsunuz. İstediğinizi açıp kapatıp model dedik mesela. Amfi Plexi değiştirdim. Flip top. Sona gelmişiz. Geri gidelim. L altı Doom. Line altının. Devam edelim. Solo Overdrive. İstediğiniz amfi modelini seçiyorsunuz. Ondan sonra işte preamp mı, full mü? Bunlar. Bunları tabi işte kabindesiniz. dört, on iki, Uber, yüz on beş, kabin yok. Buradan kabinleri seçiyorsunuz. Duyumunuza göre en güzel seçenek duyumunuza göre. F X bire geldiniz işte. Buraya distortion mu koydunuz? Ne koyduysanız. F X iki analog chorus. İşte speed'i.
F X üçe geldiniz. Ne seçtiyseniz onu atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna basınca wah oluyor ama şu an seçeneklerde açık değil herhalde. Basıyorsunuz wah. Bir daha bastınız kapanıyor, volüm oluyor. Madem buradan gittik. İşte tap tempomuz var. Mesela hızlı hızlı basayım, ışığa bakın şimdi. Delay'in derecesini ayarlıyor. Ya da tremolo'nun, kullandığınız efektin derecesini ayarlıyor. Şimdi yavaş yapacağım. Tık tık, istediğiniz gibi ayakla çok rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi penam da yok. Olsun, sorun değil. Heh, buldum. Şimdi arkadaşlar bu kanaldayız. Birdeyiz. bir, iki, üç, delay'li. Dördüncü kanal. Mesela şimdi o turuncuya geldik. Bakın. Gain var. Şu an clean. Bakın hızı ne kası geçiyor. Şimdi yeşildeyken bakın. Gecikmeyi duyuyor musunuz? Bakın. Ses böyle saniyenin dörtte biri, beşte biri artık kesilip geri geliyor. Mesela bakın hiç geçişte yapmıyorum. Yani böyle bu kattayken bütün dediğim gibi prosesörlerde var. Helix, Kemper gibi yani üst düzey bu işin amiral gemilerinde bunu çözdüler. Evet. Şeye geldik şimdi. Mesela bununla bir şey sallayalım. Ne katındayız? Loop katında. Kayda basıyorum ki üç, dört. Kaydetti. Basarsam durur. Basarsam kayıt başlar. Ne zaman çalarsam o zaman kay. Mesela bastım kayıda şimdi. Çalmıyorum. Hiçbir şey olmayacak. Kaydetmiyor. Ben ne zaman girersem. Bekliyorum şimdi.
Kapattım. Kaydetti. Mesela şimdi bir şey deniyorum. Bir şey buldum diyelim mesela. Kaydettim. Deniyorum ki önce kaydetmeden bakalım güzel bir şey oldu mu? Buna bir kere basarsam bir tur çalacak, kapatacak. Bitirdi. Şimdi bu loop döndürüyor tekrar. Demin kaydettiğimi. Mesela bir şey daha kaydedeyim dedim. Atıyorum. Evet. Bu gibi şeyler. Tabi geri alamıyorsunuz. Kaydettiniz, orada kaldı. Tekrar mesela basılı tutarsanız sildi. Bakalım. Bakın. Gelmiyor. Tapa basılı tuttum. Şimdi bu tip mesela bir de şu şeyi de göstereyim. Şu iki kere bastığınız zamana göre bakın şimdi. Tak tak. Hızlı hızlı bastım. Bir tane akor vurdum. Ne yapıyor? Onu çeviriyor. Daha yavaş yapalım. Tak. Tak. Hep bu gidiyor. Şu an hala kayıtta. Basarsam, çalarsam bir şey kaydeder. Kapattım kaydı. Üstüne deniyorum. Mesela yaptım ya da biraz daha e, zaman dilimini uzatalım. Tak. Tak. Gibi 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 gibi. Tabii bu sizin hayal gücünüz. Hızlı yapalım. Mesela şu an. Mesela burada ee, kanal volümünü açıyorum ki loop'un altında ezildi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Kısaca baktık işte. Az çok zaten birçoğunuz biliyor. Bilmeyen arkadaşlar için anlatmaya çalıştım.
Çıkış ayarınız amfiye giriyorsanız amfiyi seçeceksiniz. Amfinin çünkü power'ına giriyorsunuz. Buradan da amfi simülasyonu açıksa ikisi çakışır ve berbat bir ses çıkar. Line gidiyorsanız miksere, mikseri seçeceksiniz. F X pedalları için return kullanabilirsiniz. Amfiye çıkarken return'den, amfinizde return çıkışı varsa buradan çıkıştan amfinizin return'e girebilirsiniz. Bu sefer power cut iptal olur. Buradaki kabinleri kullanabilirsiniz. Buradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Şöyle toplayalım. Çıkış output ayarlarına çok dikkat edin. Yanlış output ayarıyla aslında bir tane deneyebilir miyiz? Şimdi bakalım. Bir dakika. Mesela output ayarını değiştireceğim. Aradaki farkı siz dinleyerek karar verin. Neredeydi o? Hı. Nasıl şu an? Şimdi Şimdi bu live'ı aldım. Şöyle durur mu bakayım? Şu an live'da. Şimdi stüdyo ayarını aldım. Ne kadar karakter ses değişti gördünüz mü? Bunu demek istiyorum. Buna çok dikkat edin. İkinci dikkat edeceğiniz olay kanallar arasındaki, ikinci dikkat edeceğiniz olay kanallar arasındaki volüm farklılıkları. Ha, ne demek o? Bakayım. Atıyorum birinci kanalda bu. Şimdi burada hepsi zaten hemen hemen dengeli de. Yani şöyle birinci kanalda ses böyle geliyor. Siz ton değiştiriyorsunuz. Sonra sonra ton değiştiriyorsunuz. İkinci açtığınız hani ses şeyi, preseti çok fazla. Şimdi anladınız demek istediğim. Birden böyle yumuşak yumuşak giderken bu değil ama <laughs> anlatmak istediğim. <coughs> Anladınız ama. Output yani clean giderken birden bir distortion açıyorsunuz. Korkunç derecede fazla. Yani output tonların, ses çıkışını, level'larını nasıl biz ne yaparız? Soloya geçtiğimiz anda bir tık sesi yüksek olur. Solo duyulsun diye. Ama normal orkestranın, band'in, grubun içinde çalarken belli bir seviyede herkes de arkadaşlarla ortak bir ses çıkar. Ön plana değil. Ama ön plana nerede çıkar gitarist? Soloda.
O zaman işte o yazdığınız tonda öyle olsun. Tonlar birbirine denk olsun sesleri. Ha, lead öne çıkacağınız onları biraz fazla açın. Ama benim demek istediğim hani tonları yazıyorsunuz. Çalarken birbirinden biri atıyorum yüzlerinden elli açık sesi. Birinin yüzlerinden iki yüz açık. Alakasız ses farklılıkları var. Bu çok rahatsız edici. Buna dikkat edin. Başka da prosesörler candır ya. Seviyoruz işte basit kompakt aletler. E paramız olsa da tabii Helix falan hani daha üst modelleri herkes kullanabilse, alabilsek. Ee, evet, kısaca bu şekilde. Sizler de yazın bilgi birikimlerinizi. Altta konuşalım, yazışalım. Atladığım şeyler muhakkak vardır. Çok hızlı baktım çünkü. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Hoşça ve dostça kalın.